Çiçeklerle hoş geçin Balı incitme gönül Bir buçuk bir küçük meyve için Dalı incitme gönül Sevmekten geri kalma Yapan ol dikan olma Sevene diken olma Gülü incitme gönül Başın olsa da yüksek Gözün enginde gerek Kibirle yürüyerek Yolu incitme gönül Mevla verince azma Geri alınca kızma Tüten ocağı bozma Gülü Gönül dokunur gayretine karışma hikmetine